Efendim.
Selamünaleyküm Sayın Vekilim.
Aleykümselam.
Ben Halk Gazetesi'nden Recep. Nasılsınız Sayın Vekilim?
Teşekkür ederim kardeşim, sağ olasın.
Ee, Sayın Vekilim, bu Samsun'daki görüşmelerin son durumu nedir Sayın Vekilim? Dün e, Milliyetçi Hareket Partisi ilçeleri açıkladı ama yine Samsun yoktu içlerinde.
Samsun çalışmalar sürüyor. Tabii yani büyük şehirler için İstanbul dışında herhangi bir ilçeler için açıklama yapılmadı.
Hı hı.
Ee, çalışmalar sürüyor yani ittifak içinde devam ediyor.
Ee, anladım başkanım. Peki sorun var mı Sayın Vekilim? Görüşmelerde herhangi bir sorun var mı?
Yani sorun değil, normal seyrinde gidiyor. Müzakereler tabii uzun. E, çünkü Milliyetçi Hareket Partisi bu seçimlerde çok iddialı esas itibariyle.
Hı hı. Hı.
E, dolayısıyla bu tabii şeylere yansıyor. E, görüşmelere yansıyor mutlaka.
Ha. Bir de şeyi soracaktım Sayın Vekilim. Ee, Samsun'da olmazsa olmazımız olarak İlkadım e, ilçesi iletilmiş komisyona görüşmelerde.
Hmm.
Doğru mudur başkanım? Vekilim, Sayın Vekilim.
Yani iletilip iletilmediğini bilmem ama ben bir milletvekili olarak ilk adım olmazsa olmaz diyorum. Yani bizim olmazsa olmazımız yani büyük şehir dahil Samsun'un birçok ilçesini şu anda alabilecek durumdayız.
Hı. Evet.
Eğer bir ittifak yapılıyorsa ittifakta da bunun yansıması lazım. Yani ilk adım, ilk adım büyükşehir bizim e, alabileceğimiz yerler birçok ilçesinde alabiliriz.
Anladım. Evet. Hı hı.
E, bunun da tabii ki e, ittifaka yansıması lazım.
Anladım Sayın Vekilim.
Yani,
Bu Türkiye'de dört il Mersin, Adana, Manisa ve Samsun'da e, hala da belirsizlik e, sürdüğü haberleri var. E, daha sonrasında işte AK Parti'nin Samsun'da on yedi ilçeyi alırız dediği söylemleri var. Yani kendilerine güveniyorlar bu konuda. E, en azından öyle ima ediyorlar. Ancak Milliyetçi Hareket Partisi'nin yaptığı anketlerde Samsun ilçelerinde birçok yerde e, AK Parti'nin önünde Milliyetçi Hareket Partisi ve bu a, anketlerin sonucuna göre de e, Samsun'da ittifakın olmama ihtimali var mıdır Sayın Vekilim?
yani bunu Samsun'a has bir şey olarak düşünmemek lazım.
Hı hı.
Ee, yani İttifak Milliyetçi Hareket Partisi olarak bizim istediğimiz, arzu ettiğimiz bir şey. Çünkü biz Cumhur İttifakı'nın bu seçimlerde başarıyla çıkmasını arzu ediyoruz.
Evet.
Bu yeni Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi açısından da önemli.
Hı hı.
Ancak elbette ki olmazsa olmaz değil.
Hı hı.
Yani müzakerelerde olumlu bir sonuç alınamazsa her türlü sonuca da açığız biz. Yani çünkü Genel Başkanımız nihayetinde en son yaptığı basın toplantısında bunu aslında ifade etmişti. Yani,
Evet, jest ve rest olarak doğru mudur?
mutlak, efendim?
Jest ve rest olarak mı Sayın Vekilim? Hani
Evet, jest, evet. Yani eğer e, mutlaka olacak diye bir şeydir. Biz Adalet ve Kalkınma Partisi'nden gelen yani eğer olması yönünde bir tavır olursa ona da açık olduğumuzu ifade ediyoruz.
hı hı.
Bir, ben Türkiye geneliyle ilgili değil de Samsun Milletvekili olarak, Samsun'a ilişkin olarak biz Samsun'da dediğim gibi büyük şehir dahil, bütün e, büyük şehirde dahil bütün ilçelerde iddialıyız.
Hı hı. Hı
Ve e, dolayısıyla bu iddiamızı karşılayacak ve tabanımızın, ülküdaşlarımızın bu beklentisini karşılayacak ölçüde eğer ittifak olursa e, Milliyetçi Hareket Partisi'ne de ilçe bırakılması öyle olması lazım.
hı.
İlk adım şu andaki bütün anket sonuçlarına göre halk, yani çıplak gözle halka gittiğinizde Milliyetçi Hareket Partisi'nin rahatlıkla alabileceği bir ilçe ve bu anlamda da tabii e, ilk adım konusunda ısrarlıyız.
Evet. Peki şöyle bir soru sorsam Sayın Vekilim, ilk adım dahilinde kaç tane ilçe Milliyetçi Hareket Partisi'ni tatmin eder ya da ilçelerin büyüklüğüne nazaran baktığımız zaman işte yedi ilçe M H P İl Başkanı yani Sayın Taner Tekin'in Ankara'da ifade ettiğine göre yedi ilçeden az olmasın dediği ifade ediliyor. Yani yedi ilçe...
Yani ilçe, say- ilçe sayısı vermek uygun olmaz.
Hı hı.
Ee, yani, yani ben çok öyle bir şey vermek istemiyorum ama yani yedi bunun tabanıdır yani.
Anladım.
Ee, ve bunu bakın şey şu, biz bunu e, kimseden hani bize iyilik olsun falan diye istemiyoruz.
Aynen.
E, bugün e, sokağa çıkıp e, bunu baktığınızda, araştırma yaptığınızda, anket yaptığınızda bunu net olarak görüyorsunuz. Yani Milliyetçi Hareket Partisi burada hakkı olanı istiyor.
Hı hı.
Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi'nin yükselen bir trendi var. E bunun da ittifak, e, ittifaka yansıması lazım.
Evet.
Tabii biz Türkiye geneli içinde önemsediğimiz ittifak, ittifak oylarının e, en son e, yirmi dört Haziran seçim sonuçlarının altına düşmemesidir.
Hı hı.
E, bunun için de ittifakın sağlıklı oluşturulması önemlidir. Yani e, mesela e, hak eden bir partiye o ilçenin bırakılmaması durumunda seçmenin ittifakın dışında, burası önemli bakın burayı mutlaka yazın, ittifakın dışında bir yere yönelmesi kaçınılmaz olacaktır.
Hı.
O yüzden Yani biz o toplamda hedeflediğimiz Genel Başkanımızın ifade ettiği Cumhur İttifakı için yüzde elli ikinin alınabilmesi için aslında bu önemli.
Anladım Sayın Vekilim. Hı.
Yani eğer bir ilçede Milliyetçi Hareket Partisi çok güçlü olarak görünüyor, Milliyetçi Hareket Partili bir belediye başkanını vatandaş görmek istiyorsa bunun e, M H P'ye bırakılmaması ittifakın toplam oyuna zarar verecektir. E, biz bu açıdan biz bu açıdan hakkaniyetli olunması gerektiğini e, ifade ediyoruz.
Anladım Sayın.
E, çünkü e, seçmen davranışlarını e, seçmenin yani seçmen davranışları önemli. Ona uygun hareket edilmesi lazım. Ben illa şunu yaptım, e, burada şu sonucu alırım şeklinde bir şeyi söylemek zordur.
Anladım Sayın Vekilim.
Tamam.
Tamamdır Sayın Vekilim.
Tamamdır.
Ee, kaç güne kadar acaba sonuçlanır bu görüşmeler?
Bak ilk kez Halk olduğu için önce Halk Gazetesi bir beyan veriyorum. Hiç kimseye beyan vermedim bu vakte kadar bu konuyla ilgili.
Hı hı, sağ olun Sayın Vekilim.
Bu güzelce bir toparlarsan güzel olur. Tamam mı?
Tamam, tamam Sayın Vekilim. Ee, e, ittifak görüşmeleri ne zamana kadar sonlanır? Bir öngörü var mı Sayın Vekilim ya?
Ya çok sıkışmış bir şey yok. Zamanımız var. Ya, zamanımız var. Öngörülen bir şey yok.
Anladım.
Yani şu anda kimse bilmiyor onu.
Anladım.
Ben sen de vaktimiz var. Yani çok sıkıştırmaya gerek yok. Sağlıklı bir şey yapmak önemli. Yani paldır küldür bir şey yapmak yerine sağlıklı bir ittifak yapılması, ittifakın toplam oyları açısından önemli.
Anladım Sayın Vekilim.
Tamam.
Tamam. Teşekkür ederim Sayın Vekilim.
Hatta alırsın.
İyi günler, hayırlı çalışmalar.